Size babaları tarafından sevilmeyen kızları anlatacağım. Kadınlar artık neden yalnızlığı tercih ediyor onu anlatacağım. Ve bu bağlamda bir de bir Karadeniz dizisi var biliyorsunuz. <laughs> O dizi niye o kadar tuttu onu anlatacağım. Oradaki baba kız motifini anlatacağım ve orada çok önemli bir mesaj var aslında biz kadınlara. Onları anlatacağım. Murat Soner eleştirmiş de eleştirmiş Karadeniz dizisini. Dedim ki ben en iyisi canlı yayın yapayım. Çünkü çok yoruluyorum şimdi video şeyde YouTube'da yayın yapma konusunda. En iyisi dedim şimdi bir canlı yayın açayım. Kafamda dönüyordu çünkü. Cevabını vereyim de. <laughs> Çok eleştirmiş diziyi. O öyle eleştirme olmaz. Şimdi o dizi niye tuttu? Onu da anlatacağım. Biz babası tarafından sevilmeyen kızları da anlatacağım. Esas mesele aslında o dizide de gördüğümüz gibi babası tarafından sevilmek ya da sevilmemek. Esas nokta o. Geçen esas nerede patladı olay? Gene bir tane erkek psikolog gördüm. Diyor ki efendim güçlü kadınlar şöyle de yalnız böyle de yalnız, işte erkeğe iş yaptırmıyorlar, işte erkek kendini kahraman gibi hissetmiyor falan. Sanki bütün motivasyonumuz, bütün amacımız bir erkeğin kendini kahraman hissetmesini sağlayarak bize değer vermesini sağlamak. Yani biraz tuhaf bir cümle oldu ama sanki ilişkinin ana motivasyonu biz o erkeğe kendini kahraman gibi hissettireceğiz. Arkadaş mağara adamı ya, hala kahraman gibi olmaya ihtiyacı var ya, tövbe estağfurullah, diğer erkeklerden de özür diliyorum. Sanki o mağara adamına işte bırakacağız ateş yaksın, gitsin geyik avlasın, ejderha öldürsün falan. He, ona izin vereceğiz. Yanımızda kendini güçlü hissedecekmiş. Ondan sonra bize değer verecekmiş. Ondan sonra da biz bunu yapmadığımız için biz bu güçlü kadınlar, ben de çok güçlü bir kadın, tanıyanlar bilir, yalnız kalıyormuşuz. Şimdi sen psikologsun değil mi? O kadar okumuşsun. Sen bre cahil. Hiç mi okuduğunu anlamadın? Hiç mi bir şey gözlemlemiyorsun? Yoksa böyle tribünlere oynayıp tıklanmak mı hoşuna gidiyor? Bunu mu istiyorsun? Buradan bir kar mı elde ediyorsun bilmiyorum ama ben şimdi bu akşam biraz işin gerçeğini konuşacağım. Şimdi evet, bizim toplumumuzda çok fazla kadın bence babası tarafından görülmeden, sevilmeden büyütüldü. Böyle olduğu için bu kadıncağızlar gelecekteki kız çocuklarına baba olabilecek adamlar seçmeye çalıştılar. Kendilerine koca olabilecek adamlar değil. Olur da bir kızım olursa işte onu çok sevsin, onunla bağ kursun. Niye? Çünkü senin baban seninle bağ kurmadı, senin ihtiyaçlarını, duygusal ihtiyaçlarını karşılamadı, korumadı, sahip çıkmadı. Ne yapacaksın? Sen bu özelliklere sahip bir adamı seçeceksin, evleneceksin ve o senin ileride doğuracağın kız çocuğuna sahip çıkacak, babalık yapacak. Yani temelde gene ne var? Senin duygu karşılanmamış bir baba ihtiyacın var. Baba eksikliği var. Babaya özlem var. Babaya hasret var. Tamam mı? Bazen gelecekteki kız çocuklarımızı düşünerek adam seçmiyoruz. Bazen de içimizdeki kız çocuğunu büyütemediğimiz için hala o sahip olamadığımız, idealize ettiğimiz, babamız şablonunun içerisine sokabileceğimiz bir adam arıyoruz. Bazen O gömleği bir başkasına giydiriyoruz. Halbuki adamın öyle biri olmakla hiçbir ilgisi yok. Ama biz onun hayalini kurduğumuz için, adama o gömleği giydirdiğimiz için, yani babamızın gömleğini adamlara giydiriyoruz. Onu giydirdiğimiz için zannediyoruz ki o adam aslında bizim ihtiyacımız olan baba. Yani zannediyoruz ki babamızdan almadığımız her şeyi o adam bize sağlayacak. Böyle yaparsanız işte yandı gülüm keten helva. Hepimiz bunu yaptık mı? Hepimiz yaptık. Ben de yaptım mı? Ben de yaptım. Çünkü biz içimizdeki o kırılgan, o naif, o anlaşılmamış, o görülmemiş, babası tarafından güzel hissettirilmemiş, onaylanmamış kız çocuğunu bilmediğimiz için, ama orada bir kız çocuğu var, büyümemiş, kalmış orada. Dolayısıyla onun yönergeleriyle işte babamın bana yapamadığını hangi adam yapar acaba? Ve o adamı seçiyoruz. Yani hayallerimizdeki babayı aslında koca olarak seçmeye çalışıyoruz. Böyle bir hayal dünyası içerisinde yaşayarak işte gülüşüne yandım, öpüşüne kandım, bilmem ne, işte şöyle böyle, yani babamızın bize hissettirmesi gerekirken hissettirmediği her şeyi biz bu adamlara yükleyip bu adamlardan bize kocalık değil babalık yapmalarını bekledik. Tabii adamlar babalık yapamadıkları için zaten baba <laughs> yani sana babalık yapmak zorunda değil, yani babalık yapmak zorunda değil. Dolayısıyla adamlar bunları yapamadığı için, adamın da eli ayağına dolaştığı için büyük bir hayal kırıklığına uğradı kadınlar. Ve babası tarafından sevilmeyen, yok sayılan, görülmeyen kadınların eril enerjileri içeride şiştiği için böyle içeride çok güçlü bir cengaver birikiyor. Çünkü baba onu teskin etmemiş, baba görmemiş, baba halbuki o eril enerjiyi babanın halletmesi lazım orada, yani orada bir baba ikamesi olması lazım ama baba öyle bir şey yapmadığı için biz kadınlar da o eril enerji şişiyor. Hani böyle şişmiş egodan bahsediyor ya Jung. Şişmiş eril enerji var. Dolayısıyla biz böyle güçlü zannettiğimiz kadınların güçlü zannediyoruz ama halbuki şişirilmiş bir eril enerji var. Şişmiş artık yani. Şimdi bu abiler de, arkadaşlar da, erkek arkadaşlar da, madem sen bu babamın yapamadığını bana vermiyorsun, al sana, al sana, al sana diye adamları dövüyoruz. Eleştiriyoruz, aşağılıyoruz. Onların da kimliklerinin parçalanmasına neden oluyoruz falan filan falan. Onlarda da tabii ki bir yaralı dişil var. Erkeklerde de. Haydi bizim şişmiş eril enerjimizle onların yaralı dişil enerjisi, analarıyla kuramadığı o sağlıklı bağdan dolayı yaralanmış dişil enerjisi buluşuyor. Yani böyle şey diyorlar ya, işte senin zaten eril enerjin yüksek. Bir erkek seni ne yapsın? Ya zaten erkeğin de dişil enerjisi yaralı olduğu için geliyor seninle buluşuyor. Aynı yerde buluşuyorsunuz. Hani böyle kadınlara kendini yetersiz hissettiriyorlar ya. İki erkek ne yapsın aynı evde? Ya kardeşim onun da Dişil enerjisi yaralı. Yani erkek kadın diye bir şey, zaten erkek kadın diye bir şeyden bahsetmiyoruz. İçimizdeki erilden ve dişilden bahsediyoruz. Şimdi adam da tabii kendi dişil enerjisini tamir edemediği için, bilmediği için, <laughs> hiç farkında olmadığı için, biz kadınlar gene farkındayız ama garibim erkekler ne yapsınlar? Sistem onlara da bir sürü yük yüklüyor. İşte erkek ol, bilmem ne ol, öyle ol. Fakat sistemin de yüklediği aslında erkeğe yüklediği şey aslında babalık rolü. Baba gibi olacaksın. Sahip çıkacaksın kadına. Öyle olacaksın, böyle olacaksın, şöyle olacaksın. Tüm faturaları sen ödeyeceksin, onu yapacaksın, bunu yapacaksın. Bunlar aslında bir baba profili, bir koca profili değil. Şimdi biz bu sefer de kocadan her şeyi yapmasını beklediğimiz için, aslında babanın yapması gereken her şeyi ondan beklediğimiz için ve o zaman işte evliliği eşit kılmıyoruz. Eş diye bir şey olmuyor. İşte o yüzden o baba figürü oluyor gene seninle evlendiğinde. Beklediğimiz için orada ne oluyor? Sistem cortluyor. Şimdi sen de para kazanıyorsun. Senin de artık gücün var. Kadınların da ekonomik gücü var. Kadınlar da kendilerine ev alabiliyor. Kadınlar da kendilerine araba alabiliyor. Kadınlar da her şeyi yapabiliyor. Her şeyi yapabiliyor ki. Hani ben geçenlerde bir şey söylemiştim. En iyi marangozlar kadınlardan çıkar diye. Bence birçok noktada en iyi aslında erkekler yapar dediğimiz işlerin aslında en kalitelisini bence kadınlar yapar. Buna belediyecilik de dahil. Belediye başkanlarının hepsinin kadın olması lazım bence. Bu şeyde problem yaşıyoruz. Rolleri toplum öyle biçtiği için bize. İşte koca eve bakacak, sahip çıkacak, sana sahip çıkacak, ona sahip çıkacak bilmem ne. Gene hayal kırıklığına uğruyoruz. Yani erkekler de Y kromozomu biliyorsunuz deforme oluyor artık. Çok fazla, çok hızlı bir şekilde deforme oluyor. Ve erkekler de onlara yüklenen sistemin bu baskısını şöyle olacaksın, böyle olacaksın, öyle olacaksın kaldıramıyorlar. Ondan sonra işte niye prenses erkekler oldu? Çünkü kaldıramıyorlar. Çünkü biz böyle her yerde hayat müşterektir, hayat müşterektir diyoruz ama bu sefer kahramanlığı, koruyuculuğu, sahip çıkılmayı falan filan da erkeklerden bekliyoruz. Erkekler de bunu yapamayınca biz de babalarımız tarafından çok sevilen kızlar olmadığımız için, eril enerjimiz şişkin olduğu için dolayısıyla yönetimi kadın ele alıyor ve baskın taraf kadın oluyor. Yapamıyor adamla. Ondan sonra ne yapacak? İşte ömrümün sonuna kadar bari tek yaşayayım, hayatımı yaşayayım bilmem ne. Böyle oluyor. Ondan sonra da diyorlar ki güçlü kadınlar yalnız. O şeyin güçlü kadın olup olmakla alakası yok. Babası tarafından sevilmiş bir kadın olmakla ya da olmamakla alakası var. Bir çocuk olmakla ya da olmamakla alakası var. Babamızın karşılaması gereken ihtiyaçların hiçbirinin karşılanmadığı için biz bunları işte beyefendilerde karşılamaya çalıştığımız için problem orada oluyor. İstiyoruz ki erkekler her şeyi yapsın. Şimdi bu Karadeniz dizisine nereden bağlayacağım onu merak ediyorsunuz.
Karadeniz dizisine şuradan bağlayacağım. Ben ilk bölümden beri bir Karadeniz dizisi izliyorum. Ben bir Laz'la evliydim. Hopalı. Allah razı olsun. Eski eşimdir. Çok severim, çok sayarım. O da beni çok sever, çok sayar. Ben bir Karadeniz aşığıyım. Yani 2 sene orada yaşadım. Ve ben orada yaşarken beni hep Karadenizli zannediyorlardı. Çünkü çok iyi kaptım konuşmalarını. Hani aksanları çok iyi yaptım ve çok iyi yapıyordum. Ve inanmıyorlardı. Ya yenge kesinlikle bir Karadenizli. Hani hiç inanmayız Karadenizli olmadığına. Karadeniz anaerkil bir yapıya sahip. Böyle filmlerde falan erkeklerin daha güçlü, daha dominant olduğu gösteriliyor ya hikaye. Karadeniz'de kadınlar baskındır. Kadınlar çok güçlüdür. Kadınlar ne diyorsa o. Kadınlar çalışır, kadınlar emek verir. O halalar var işte o taşıyan böyle yaylalarda maylalarda. Hep kadınlar, hala, hala diyoruz onlara. O halalar hep onlar çalışıyor, çabalıyor. Erkekler daha geride yani, daha pasif şeyde, Karadeniz'de. Şimdi dolayısıyla bu şeyde dizide o kadar saçma yerleri var ki gerçekten. Ama niye izliyorum ben? Neyi seviyorum? Nasıl bir denge kuruyor bu Taşacak Bu Deniz dizisi? Orada şunu görüyorsunuz. Yani niye izleniyor biliyor musunuz? Çünkü oradaki figür, Koçari figürü kız kardeşine çok iyi sahip çıkıyor. Yani kız kardeşi bir yana, bütün dünya bir yana ve bir kız abisi tarafından böyle korunarak, sahip çıkılarak büyüyor. Abisi varsa gerisi yalan. Yani abisi onu korur, abisi onun için her şeyi yapar. Abisi varsa hiçbir şeyden korkmaz. Şimdi Koçari aynı şeyi bu Eleni için de yapıyor. Yeni gelen kız için de. Zaten hani normalde kız da onun için de yapıyor. Ve gerçekten bir sahnesi vardı. Kızın yarasını pansuman yapıyor. Kız ağlamaya başlıyor. Çünkü kimse onun yarasına pansuman yapmamış. Kendi kendini büyütmüş bir kız. Ne anası görmüş ne babası. Zaten anası babası da üvey baba. Ama orada mesele babasına o kadar güzel sarılıyor. İşte Koçari o kıza o kadar güzel sahip çıkıyor. Yarasını tamir ediyor. O onu sarılıyor. O onu bilmem ne. Kız kardeşine sahip çıkıyor. Ve kadın karakter de çok güçlü. Acayip güçlü bir kadın karakter. Ve şunu görüyoruz. Böyle yapan, işte beni kurtarsın diyen bir kadın yok. Doğru bir denge çizmişler yani orada. Doğru bir ilişki paterni çizmişler daha doğrusu. Biz abilerimiz tarafından gerçekten korunabilseydik, babalarımız tarafından gerçekten korunabilseydik, sahip çıkılsaydık, gerçekten öyle bir abiyle ya da öyle bir babayla büyüseydik bizim erkeklerle ilişkimiz çok daha farklı olacaktı. Daha eşit düzeyde olacaktı. Yani eşit düzeyde derken aman beni korusun, kollasın, bana sahip çıksın, bana bilmem ne yapsın, bana arabalar alsın, şuradan şuraya doldursun, buradan buraya doldursun diyeceğimize ya ben bu adamla nasıl keyifli vakit geçiririm? İşte Evli olsak bile nasıl flört edeceğimizi düşünürdük. Çünkü esas mesele ilişkide birlikte keyifli vakit geçirebilmek. Birlikte eğlenebilmek, böyle ortak yönlerin olması, aynı pencereden bakabilmek, aynı manzaraya bakabilmek, aynı yerden bakabilmek, hani böyle farklılıklar zenginliktir falan filan. İlişkide öyle yürümüyor. Sizden çok farklı biriyle evlendiğinizde o öyle olmuyor işte. Yani dolayısıyla böyle biraz daha zihninize, çünkü kadınlar kendi zihinlerine hitap eden erkekleri severler. Hani hep şey diyorlar ya, erkekler ne sever? Erkekler şöyle kadınlar sever, böyle kadınlar sever. Ya kadınlar nasıl erkekler sever peki? Aslında kadınlar dengeli bir ilişki kurduklarında o içerisindeki baba ihtiyacını, kendi yaralarını tamir edip iyileştirip bu dengeyi sağladığında, bu dengeyi, bu ihtiyacı kendileri karşıladığında erkeklerle daha çok paylaşıma, zekaya, bilgiye, kültüre, iletişime yönelik bir ilişki kuruyorlar. Var değil mi sizin aranızda da böyle arayan? Ya böyle kafamız anlaşsın, beraber gülelim, aynı filmleri izleyelim. Çünkü o zaman ilişki limbik sistemden çıkıyor. Şimdi babana ihtiyaç duyduğundaki seçeceğin adamı ilkel beyninle seçiyorsun. Limbik sisteminle seçiyorsun daha doğrusu. Orta beyninle seçiyorsun. Ama eğer o baba, yani babasız büyüsen bile, baba sevgisiz büyüsen bile sen o tarafını iyileştirdiysen, içerideki şişmiş eril enerjiyi dengeye getirdiysen sen daha böyle zekayı, konuşmayı, iletişimi, eğlenmeyi, birlikte vakit geçirmeyi arıyorsun. Korteksten seçim yapıyorsun. Ve korteksten seçtiğin adamla mutlu oluyorsun. Yani bugün evliliklerin mutsuz olmasının sebebinin %90, 99'u, yani %99 sebebi bizim limbik sistemle, hipokampüsümüz, amigdal çekirdeğimizle yaptığımız seçimler, korteksimizle değil. Bu yüzden güçlü kadın profili derken artık biraz ayırt etmek gerekiyor. Güçlü kadın demek her şeyi kendi başına yapan, onu da tamir eden, tabii ki kendi hayatını kendi idame ettirecek bir kadın olacak. Tabii ki her şeyi gerektiğinde kendi başına yapacak. Ama şu değil. Ben başımın çaresine bakarım ulenle. Ya olmadı olmadı ben başımın çaresine bakarım arasında bir fark var. Bu ben başımın çaresine bakarım ulen diyen kadın şişmiş eril enerjisi olan kadın. Şişmiş yani. Kendi kendinin hem kocası olmuş, hem babası olmuş, hem bilmem nesi olmuş. Ama diğer kadın ya bir ilişkim olursa harika olur ama olmasa da ben hayatta tek başıma yaşayabilirim. Ben kendimle mutluyum.
diyebilen kadın güçlü kadın oluyor. Anlaştık mı? Babasının özelliklerini bir başka adamdan arayan kadın güçlü kadın olmuyor. Eril enerjisi yaralı bir kadın oluyor. Ondan sonra da o ihtiyaçlarını o adamdan karşılayamayınca bu sefer kavga dövüş. Sen ne biçim erkeksin? Sen de bir işe yarıyor musun falan. Aynı şekilde erkekler de maalesef anne aradıkları için, o dişil enerjileri yaralı olduğu için bu sefer benim annem daha güzel yemek yapıyor diyor. Mesela geçen böyle <laughs> danışanımdan böyle bir şey duydum. İşte sen benim annem gibi olamıyorsun. Benim annem olsa şimdi şöyle yapar. Yani onlar hala da analarının memelerini emen çocuk olarak kalmışlar. Büyümemişler. Yetişkin olamamışlar. Çünkü yetişkin bir erkek, gerçekten büyümüş, gelişmiş bir erkeğin derdi karısının kendisine yemek yapması, evine kadar iyi temizlemesi bilmem ne falan olmuyor. O da paylaşım tarafında daha çok. Ya ben bu kadınla flört edebiliyor muyum? Eğlenebiliyor muyum? Bir şeyleri paylaşabiliyor muyum? Aynı yerden bakabiliyor muyum? Kortekse göre kadını değerlendiriyor. Kendi çocukluğunda karşılanmamış ya da aşırı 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 annesi tarafından karşılanmış ihtiyaçlara göre değil. <laughs> Fakat biz kadınlarda şöyle bir problem de var. Evet, babası tarafından sevilmemiş kadınlar öfkeli, fazla öfkeli olabilir, agresif olabilir. Gerçekten artık her şeyini tamir eder, her şeyini kendine yapar. Agresyonunu kontrol edemeyebilir, sert olabilir, çatık kaşlı olabilir, asık suratlı olabilir, depresif olabilir, olabilir yani. Fakat babası tarafından ihtiyaçlarının fazla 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 karşılandığı, babasını artık böyle bir noktadan sonra partner olarak gören, babacım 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 babacım, her şimdi babacım öylesin diyen kadınlarda gene ilişkilerinde hayal kırıklığına uğruyor. Yani ne oluyor? Aslında iki uçta yetiştiğimiz için problem yaşıyoruz ilişkilerimizde. Bu kadınlar da bekliyorlar ki babalarının çocukken kendilerine yaptığı her türlü yatırımı bu Erko da yapsın. O Erko senin baban değil. Nereden bilecek yani? Nasıl yapacak? O Erko da garibim evleninceye kadar kadını tabii ki isteklerini yerine getiriyor. Evlendikten sonra oh at avrat tarla benim, istediğimi yapayım kafasına giriyor ve şey yapıyor, cazibesini kaybediyor ilişki. Yani burada babanız tarafından çok sevilmek de, çok ihtiyaçlarınızın fazla fazla karşılanması, babanızın adeta bir partner gibi sizin hayatınızda yer alması da bir probleme neden oluyor. Hiçbir şekilde elini sizin hayatınıza hiç değdirmemiş, böyle uzaktan kumandayla büyütmüş olduğunda da maalesef problem oluyor biz kadınlarda. O yüzden güçlü kadınlar yalnız değil. Ya babası tarafından çok emek verilmiş, işte partnerleştirilmiş kadınlar yalnız kalıyor. Bunlar da niye yalnız kalıyorlar? Gerçekten kopamayacakları ilişkilere sürükleniyorlar. Bağımlı, eşlerine bağımlı ilişki kuruyorlar. Ama günün sonunda ayrılmasalar bile içeride bir yalnızlık hissediyorlar. Çünkü kimseyi babalarının yerine koyamıyorlar. Ah babam öyle yapardı, ah babam şöyle yapardı. Ya da işte hiçbir şekilde o ihtiyacını karşılamayan babaya hiçbir yerde, hiçbir kimsede, hiçbir zaman bulamayacağı için de artık ilişki kurmamayı seçiyor kadın. Bezdum yani, beziyor artık. Ama burada şu gerçeği hiç unutmamamız lazım. Arkadaşlar, herkesin iyileşmeye ihtiyacı. Herkes, erkeklerin de kadınların da iyileşmeye ihtiyacı var. İyileşmeden girdiğimiz her ilişki bizi biraz daha kanatacak. O eski yaraları deşip deşip biraz daha kanatacak. Kanattıkça kanatacak. Böylece böyle savaştan çıkmış gazilere falan dönüşeceğiz. Bir insanı yaralayan en önemli şey ilişki. Bir insanı iyileştiren en önemli şey de ilişki. Bak, ilişki böyle bir şey. Karı kocalık böyle bir şey. Beraber oluyor. Ne biri birinden üstün ne biri birinden alttan. Siz bu dünyaya hizmet etmeye gelmediniz. Yani şu kafadan çıkın, kadındır hizmet eder. Bu kafadan çıkın, hizmet edelim. Yemeğini yapalım. Yani Harvard Üniversitesi'nde açıkça söyledi bilim insanları yani. Evde yemek yapmayan kadın daha mutlu. Erkekler de mutlu. Yani düşünsenize. Ya kadının rolü yemek yapmak, temizlik yapmak bu değil ki. Buraları tekrar bir bakmak lazım yani. Bu rolleri kim biçti? Kadın yemek yapar, kadın temizlik yapar. Ama tamam da yani artık kadınlar da dışarıda çalışıyor, eve ekmek getiriyor. Ya tamam, eskiden erkek dışarıda çalışıyordu, kadın içeride çalışıyordu. Ama şimdi değişti yani, kadın dışarıda çalışıyor, geliyor evde gene çalışıyor. Bir şey değişmiyor yani. Evet, erkeğe annelik yapmak, her gün önüne yemek koymak zorunda değilsiniz. Ya bir kere yemeği niye her gün kadın yapıyor yani? Dünyada bütün en iyi restoranlarda şefler erkek, yani aşçılar. <laughs> Demek ki erkekler daha iyi yapıyor. <laughs> Kadınlar değil. Bu sadece kadınlara verilmiş bir şey, görev. Yemeği kadın yapar. Ve yemek yapan kadınlar, her gün yemek yapan kadınlar, sabahtan akşama kadar <laughs> yemek yapan kadınlar evliliklerinde ve anneliklerinde daha mutsuz. Doğruya doğru. Ne diyeceksiniz? Daha mutsuzlar yani. Evet, kadınları en çok yoran, zorlayan şey yemek yapmak, ev işi yapmak. Kesinlikle. O yüzden hasta oluyoruz, hasta. Neyse efendim, bugün de bu kadar.